Arkadaşlar selam. Ee, bugün on üç Ocak Cumartesi günü saat beş on beş. Ee, birisiyle tanıştım. Bir, birkaç gün oluyor. sekiz Ocak'ta tanışmıştık. Ee, o kadar mutlu hissediyorum ki yani anlatabilecek durumda değilim. Nasıl cümleye, nasıl cümlelere dökeceğimi bilmiyorum. Hani inanılmaz bir duygu. Gerçekten bu duyguyu o kadar özlemişim ki. Bu duyguyu o kadar, bu duygudan o kadar mahrum kalmışım ki hani sanki onunla her şeyi yapabilecekmişim gibi hissediyorum. Her şey o kadar organik, o kadar doğal şekilde ilerliyor ki her şey olması gerektiği gibi. Yani sanki planlamışım gibi gerçekten. Çok tatlı ilerliyor yani. Yani cümlenin bittiği yerdeyim. Hatta geçiyorum. Bunu size nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Dün doğum günüydü. Doğum gününü birlikte kutladık. Çok keyifliydi. Çok keyifliydi yani. Hani menemen falan yaptık mesela. Behzat Ç. izledik. O kadar keyifliydi ki birlikte olmak onunla. Nasıl yani hayatıma renk geldi yemin ediyorum. Neşem yükseldi, modum yükseldi. Salı günü İstanbul'a dönüyorum. Salı günü İstanbul'a döneceğim. İstanbul'da bir iki hafta falan kalmayı planlıyorum ya da en azından Şubat başına kadar. Yani Şubat başına kadar kalırsam muhtemelen dört Şubat'a kadar da kalırım çünkü dört Şubat'ta konser var. Neyse. O şekilde bir süre İstanbul'da kalacağım. Ondan sonra birkaç yere gitmeyi planlıyorum. Bir birkaç gün Ankara'yı gezmek istiyorum tekrardan. Ankara'ya yine gitmek istiyorum. Doğu turuna çıkmak istiyorum trenle. Bu e, Kurtulan Ekspresi'ne şeye gidip Diyarbakır'a gidip Diyarbakır'ı gezip diğer Mardin'e gidip Mardin'i gezip sonra tekrar Eskişehir'e dönmek istiyorum. Öyle bir planım var. Yani insan hayret ediyor. Gerçekten hani böyle ihtiyaç duyduğu bir anda, böyle muhtaç olduğu bir anda birisine birisinin gerçekten çıkıp gelmesi enteresan bir duygu. Hani şeyin de farkında olmak daha da tuhaf. Ben ona yazmasaydım, onunla konuşmasaydım muhtemelen bunların hiçbiri olmayacaktı. <laughs> Hani hala rüya gibi geliyor, hala gerçek dışı geliyor, hala farkına varamıyorum durumun gerçekliğinin. Yani bilmiyorum yani her şey artık daha her şey artık daha parlak, daha pozitif bakıyorum. Hani sırf üç günde mi? Evet, üç günde. Hani üç gün içinde insan bu kadar hızlı değişebilir mi? Değişebilir. Nasıl Ekim ayında üç gün içinde bu kadar değiştiysem bugün de yani çok mutluyum. Çok neşeliyim. Keyfim çok çok yerinde yani. Onunla şeyi konuştuk işte. Acaba fazla mı hızlı gidiyoruz üç günde falan diye konuştuk ama hani ikimiz de sonra şey kararına vardık yani. O bana, ben de ona ayak uyduruyorum ve o kadar da hızlı gittiğimizi ben aslında düşünmüyorum. Bilmiyorum yani. Çok keyifli geliyor şu an için. Neşem çok yerinde. Evle ilgili planlarımı hızlandırdım. Evi temizledim. Aylar sonra evi her yerini temizledim. Balkonundan mutfağına, tuvaletinden yatak odasına her yerini temizledim. Yani ve bir gün içinde mi iki gün içinde mi ne yaptım bunu? Böyle bir enerji geldi. Böyle bir mutluluk, böyle bir amaç geldi. Yani çok ayrı bir şey. Sevmek ve sevilmek gerçekten çok ayrı bir şey ve bunu hissetmek bu bu yani umarım her biriniz bir gün gerçekten sizi sevdiğinden şüphe etmediğiniz birisiyle birlikte olursunuz. Yani kısa ya da uzun ol fark etmez. Bunu deneme, bunu her insanın denemesi gerekiyor. Ve yani bu sefer her şey o kadar organik gelişti ki bilmiyorum yani <laughs> o yani bu kadar hızlı tanışıp birlikte olmak falan tabii ki bir idrak sürecinde bir bozukluğa yol açıyor ama ay bilmiyorum ya yani o kadar neşe doluyum ki Salı günü de şey yapacağız. Ben giderken beni işte yolcu edecek falan. Bilmiyorum yani Önemli şeyler ya bunlar hani. Hayatınızda insanlar almaktan çekinmeyin. Kim olursa olsun, ne zaman, nasıl tanıştınız, nerede tanıştınız fark etmeksizin kim olursa olsun hayatınızda insanlar almaktan çekinmeyin. Hayatınızda yeni insanlara her zaman kapılar açın. Çünkü tanıştığınız bir insanın aslında nasıl birisi, gerçekten nasıl birisi olduğunu anlayamıyorsunuz ve anladığınızda yani onu kaybetmek istemeyebilirsiniz. Çünkü çok güzel insanlar var dışarıda. Tanışın. Onlarla tanışın, onlarla konuşun, öpüşün, sevişin, artık ne yapıyorsanız yapın ama çok keyifli, çok keyifli. Yani bu şu an yaşadığım bu böyle biraz minnoş, biraz işte böyle git geldi falan yani her şey ayarında. O kadar, o kadar keyfim yerinde ki anlatamam, anlatamam yani. Ah, çok çalkantılı bir altı ay geçiriyorum ya. Eylül ayından bugüne kadar yaşadığım şeyler o kadar fazla, o kadar yoğun ki. Yani bunları anlatırken bile heyecanlandım. Cinsel ve romantik deneyimi fazla olan bir insanım. Bunu kabul ediyorum. Eğer bunu negatif bir şey olarak görüyorsanız da yapabileceğim bir şey yok. O sizin takdiriniz. Ama böyle heyecanlanmamıştım. Hiçbirinde, hiç kimsede. Belki ilk değil. Belki en özel de değil, bilmiyorum. Belki evleneceğim kız bile değil. Bilmiyorum, umurumda değil. Ama bildiğim tek şey şu an onunla olmaktan çok mutluyum ve onunla olmaya devam etmek için pek çok şeyden de vazgeçmeye hazırım. Yani ve onun da hazır olduğunu hissediyorum. Hani ikimiz de fedakarlık vermeye hazırız gibi. Yani çünkü ikimiz de artık bir şeyler için çaba göstermek istiyoruz. İkimiz de yoğun bir depresyon ve bunalım halinden çıkmaya çalışıyorduk. Ben bir nebze başardığımı düşünüyorum ama hani o da bir nebze başarmıştı gerçi, bilmiyorum. Hani normalde iki insan birbiriyle arkadaş olur sonra sevgili olur ya, bizde böyle değildi hani. Bilmiyorum yani, çok ayrı bir his ya. Çok ayrı bir his yani. Bir kere evime ruh geldi. Evime ruh geldi ya. Aylardır kimse evime gelmezken bir, bir şey oldu ve evime birisi geldi. Artık burada yalnız olmadığımı hissediyorum. Bu evde durduğumda yalnız olmadığımı hissediyorum. Bu, bu, bu çok ayrı bir his. Bu çok ayrı bir duygu. Yani Yani öyle. Dediğim gibi hani hayatınıza insanları almaktan çekinmeyin. Hayatınıza insanları alın. Çünkü en kötü ne olabilir ki? En kötü ne olabilir? Bunu düşünün. Ne olacak? Güveniniz mi sarsılacak? Siktir edin, sarsılsın. Eğer herkese güvenir ve herkese her şeyinizi anlatırsanız birilerinden bir şeyinizi saklamanız ve doğal dolayısıyla güven sorunu yaşamanız zaten ortadan kalkar. Ben hep böyle yaptım. Hiç, hiçbir zaman sakladığım hiçbir şey yoktu. Bundan pişman da olmadım. Ay. Benim gibi hem böyle biraz metal hem böyle biraz daha elektro falan dinliyor. Teknoyu çok seviyor. Birkaç tane rave şeyine gitmeyi planlıyoruz onunla. Bilmiyorum hani bugün çantamı hazırlamam lazım ama ya. Yani en azından yarın falan. Dişçiye gittim, kanal tedavisi oldum. Şu an daha iyi. Ağrısı sızısı hiçbir şey kalmadı. Ah, bugün saat şu an kaç? Saat şu an beş buçuğa geldi. Ee, şey yapacağım. Muhtemelen ee, yemek yerim. Bir şeyler ye- yerim. Ondan sonra mutfağı temizlerim. Sonra duş alırım. Sonra yine bu koltuğa oturur beş saat şey izlemeye <laughs> devam ederim. Ama yani gerçekten ah, yani bilmiyorum, bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim. Delirmek üzereyim. Ab- ah, Kendimi bu kadar ümitli, bu kadar mutlu, bu kadar neşeli çok uzun zamandır görmemiştim. Yani böyle ona bakıyorum ve hani sadece bakasım geliyor. Hani diyorum ki ulan ulan evet yani. Şu an aklımda mesela şey çalıyor. Çok saçma gelecek ama flörtten lan oğlum böyle olmaz çalıyor. Yani bilmiyorum. İdrak sürecim de yavaşladı. Çünkü evet bazı şeyler çok hızlı oldu. Pişman mıyım? Kesinlikle değilim ama düşündükçe böyle bir kalbim hızlanıyor. Böyle bir elim ayaklarım terliyor. Ay. Ay. Bugün amına koyayım sabah sekizde kalktık. Alarmını kapatmayı unutmuş. sekizde kaldırdı. Uyuyamadı, beni de uyandırdı.
Bilmiyorum. Yani ya bilmiyorum derken yani durumumuz ne şu an bilmiyorum. Nereye gidecek bilmiyorum. Nasıl gidecek bilmiyorum. Ama ben bu yolda devam etmeye çok okeyim ya. Yani başımıza ne gelecekse gelsin modundayım. Hani çünkü ne gelecekse gelsin gerçekten ya. Eh. Ama gerçekten yorgunum ya. Bugün muhtemelen erken yatarım. O şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Umarım sizi de yarın bir gün hayatınızda sizi seven ve sevdiğiniz bir insan olur. İnsanları affedin, insanları sevin, insanları insanları kırmayın. Görüşürüz.